Herkese merhaba. Dizimizin bu bölümünde Orhun'un öfkesi bitmek bilmeyecek, hatta giderek daha da artmaya başlayacak. Hatta yayınlanmış olan son fragmanda ise Hira'nın kaçtığı gösterilmişti ama Hira kaçmadı. Hira bundan sonra konağa gelecek. Çünkü Orhun bir an olsun Hira'yı gözünün önünden ayırmak istemeyecek. Bundan sonra konakta onu gözünün önünde tutacak. Hatta Orhun bir takım gerçekleri ailesinden saklamaya devam edecek. Nihan'ın ölümünün nasıl gerçekleştiğini ailesine söylemeyecek. Çünkü Orhun'un annesi Afife gerçekleri öğrenirse kesinlikle Hira'yı rahat bırakmayacaktır ve onu hemen öldürmek isteyecektir. Ama Orhun ise Hira'nın ölmesini istemiyor. Ona uzun vadede işkence etmek istiyor. Bu yüzden de ben tüm gerçekleri ailesinden saklamaya devam edeceğini düşünüyorum. Hira ise bu zorlu yaşam mücadelesini sürdürmeye devam edecek. Bir yandan da gerçekleri hatırlamaya çalışacak ama elinden bir şey gelmeyecek. Ben tüm gerçeklerin uzun süre sonra ortaya çıkacağını düşünüyorum ve Orhun da ileriki bölümlerde oldukça büyük bir vicdan azabı çekecektir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorum olarak iletmeyi unutmayın. Dizimiz ile alakalı tüm yeni gelişmeleri herkesten önce öğrenmek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler.